Sen ne tatlısın, bu tatlılık sizde genetik mi?
Niye ben pas vermesem babam mı yavşayacak?
Şuradan bir öğrenci alır mısınız? Lan! Sen nerenin öğrencisisin oğlum?
Abi adam bana paranın lafını yaptı ya.
Bizim arkadaşlardan da paranın lafı olmaz.
Niye ki?
Kimse de para yok tabii.
Koyuyorum la seni işte.
O zaman istifa ederim.
Tazminat alamazsın.
Şaka yaptım ya. Yer misin?
Yok abi ya.
Abi kaçık.
Tamam ver abi.
Son bir arzun var mı?
Ya oğlum hiçbir şey istemez o. Evde her şey var. Aç şunu aç. Öldür gebert onu kesin.
Çok hızlı gidiyor ya. Benim normalde arabam var bu arada. Trafik var diye şimdi. Bir basıyorum ooo.
Anne ben arkadaşlarla sinemaya gideceğim.
Otur oturduğun yerde. Sinema falan yok.
Niye onlar ısmarlıyor?
E bana niye soruyorsun çocuğum? Git o zaman.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Abi kızdan ayrılmışsın.
He ayrıldım pezevenk. Git yavşı orospu ya hemen.
Düzgün konuş lan yengen hakkında.
Now, now, rocking with Will I Am in
Britney bitch.
Şak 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 şak. Cibili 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 şak.
Bloğumda yazıyorum. Bloğumu okuyor mu?
Tövbe estağfurullah ya. Oğlum senin bloğundan bana ne lan?
Oğlum kız fotoğraflarda çok iyi de inşallah diğerleri gibi çıkmaz.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
Cumartesi gidiyorum.
Ben de geleceğim.
Yengem kızmaz mı?
Ne kızacak?
Sen nereye gidiyorsun hayırdır?
La sana sana konuşma git şuradan ya.
Güzel geçti, çok iyi anlaştık. Annene benden bahsettin mi? Uyumluyduk. Hangi elle el ele tutuşacağız peki? Diğer
Doktor bey tırnağım kırıldı.
Ameliyathaneye hazırlayın. Kolum koptu.
Sıraya geçiyorsun.
Ulan benim gibi kediye yapılır mı bu be? Kahpe.
İki buçuk milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Tabii. Motor sağlamsa.
Senin meşhur bir lafın var, nasıl başlarsa öyle gider. Böyle başladı böyle gidecek abi.
Benim öyle bir lafım yok.
Beyler taktiği veriyorum. Kaleci, gol yeme, forvet, gol at. Bunu yapan kazanır. Hadi Allah'a emanet olun koçlarım.
Ben sinemaya gidiyorum.
Hayır sinema falan yok, otur şuraya.
Ama onlar ısmarlıyor.
O zaman kardeşlerini de al git. Hakkı ne?
Lan geri... La birader bir yürü be! Ben de buna da ha. Senin kaçın kaç kuruş la? He? He?
Atar yapıyorsun, silim sigara içiyorsun ya.
İyi dedi la vallahi.
Arabanın anahtarını verir misin baba?
Vermemişti. Ben de kahvesine fare zehri koymuştum. Çünkü arabaları çok seviyorum.
Kardeş siz hayırdır la ha?
Siz kimsiniz ya? Ağzınızı burnunuzu kırarım.
La bu kim la bu kim la?
Tabii oğlum, köpeklerle aram iyi. Seveyim de gör. Oğlum şaka yaptım, dişlerini fırçala. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Osman, sana bir şey söylemem lazım ama üzülme.
Ne oldu aşkım? Ne oldu?
Ayrılmak istiyorum.
Süper fikir.
Hilmi bak kızların dikkatini nasıl çekiyorum. Yapma ne olur. üç yüz beş yüz üç yüz Lan dur. Oh yeah. Baby.
Gülsüm doksan, Mesut sıfır yedi. Ucu olup da vermeyenin bu nedir ya? Milleti kandır.
Hocam pes doğrusu.
Yoksam siz burada açsınız. Açsınız. Açsınız.
Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı, onu hatırlıyor musun?
Yoksa sen o musun?
Lan sen delikanlı mısın sen? Sen ha?
Abi köpek geliyor köpek. Lan şaka yaptım.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Ne güzel gün değil mi lan Süleyman? Eyvallah Osman, süper gündür ha. Bö. Vay babanın düşmanlarını s**.
Ben de gideyim şöyle bir ya. Şöyle biraz, şöyle bir. Biraz ey kanka. Eee sikerim lan.
Yalan söyleme be.
Vallahi aradı oğlum. Babası aramadı mı lan?
Aradı mı?
Abi belgeselde izledim, beynimiz bizi aldatıyormuş biliyor musun?
Şükret işte bak. Seninki aldatmamış. yirmi beş sene önce efendi gibi terk etmiş. Pınar Hanım ne dedi ya? Mehmet Bey mi dedi, Kemal Bey mi dedi?
Ya Kemal dedi ya Mehmet dedi işte.
Yok ya.
Sen Japon musun? Değilim. Acaba? He Japonum. Hiç benzemiyorsun. Nasıl?
Süleyman cigara içiyor mu lan? He? Veren mi bir dal? Eyvallah abi. Paketi aldı amına soktu. Ortakçı pezevenk.
Kardeşim oradan eksi bire de basar mısın? Eksi bir otopark. Benim arabam var mı? Sen ne bakıyorsun lan fakir?
Hadi gel götüreyim.
Arabam var diye sen de geleceğimi mi zannediyorsun?
Evet.
O kadar belli oluyor mu?
Kanka seninki geliyor. <gasps> Ne yapayım ne yapayım? Doğal davran. Ne haber?
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma. Beden ne abi? otuz dört. Abi şunu alacaksın, giyeceksin.
Sana bir şarkı besteledim. Ya söylesene. Selamun aleyküm, hayırlı işler. İzmir kızları Nazlı Cilve.
Osman sende not var mı?
Ah be kardeş, inan bende de yok be. Yani yarım yamalak tuttum hep. Bulursan bana da gönderiver.
Biz de telefon kaybettik oğlum, takma bu kadar ya.
Oğlum içinde numaralarım vardı ya.
Ha, bizimkinde kuru yemiş mi vardı pezevenk? Abi adam çocuklarını almış tertemiz mis gibi mangalını yakmış.
Abi sen niye böyle yapıyorsun?
Nasıl anlatayım Osman? Mis gibi mangalını yakmış. Böyle mi?
Oh wow. Kardeşim oradan ince uçlu iPhone şarjını verir misin ya? iPhone altımın şarjı bitmiş de. Sen ne bakıyorsun lan Nokia?
Telsim limit etmi?
Hayır, yanlış numara.
Rahatsız ettim.
Önemli değil.
Ne kadar güzel bir ses.
Oğlum zararlı zararlı, içme şunu ya.
Bak. Bak bir koyuyorum sana burada.
Oğlum vur, ne olacak lan? Aptal çocuk acımadı ki.
Kardeş saat kaç?
Kaçlısın sen?
seksen yediliyim, ne oldu?
İyi, ben seksen üçlüyüm.
See you.
Artık ayrılmalıyız. Neden? Sen benden daha kötülerine layıksın.
Niye öyle diyorsun?
Sakalın bıyığın var. Erkek gibisin amına koyayım.
Ben düştüm.
Kesin buradan soracak bak, kesin ya.
Kanka yalnız orası dahil değil.
Anan baban okusun diye seni gemi mühendisliğine göndersin, sen git korsan ol. Tüh! Allah kahretsin.
Canım benim, sana kalbimi veririm, canımı veririm, her şeyimi veririm.
iki yüz lira da verir misin?
Selamünaleyküm. Hocam camları kapatabilir miyim? Klimayı bir açalım ya. Radyoyu değiştirir misin? Biraz bas ya.
Gel sen kullan ya.
Şaka yaptım, bende ehliyet yok, gel. Buyurun, ne alırdınız?
Ben yemek yiyeceğim, karnım aç.
İlk buluşmaya aç mı geldin? Evde yeseydin. Hanımefendiye bir çay alabilir miyiz? Kaç para kardeşim bu? iki bin lira. Hadi sana. Nereye gidiyorsunuz? Ben bir kredi çekip geliyorum bankadan.
Korsan taksicinin alayı şerefsiz var ya, en iyi sarı taksi abi.
Akşamları korsan yapıyorum yalnız.
Akşamcıları iyi abi, gündüzcüler şerefsiz.
Mete nerede? beş dakika kaldı maça.
Bugün Mete'yi trafik kazasında kaybettik.
Ne oldu Osman?
Bir kişi eksik oynayacağız.
on bin lira araç vereceksin. beş bin lira ver. Ya o zaman borç olarak ver, haftaya veririz. Çocuklara takım elbise alacağız. Rezil olduk ya Allah aşkına.
Ya bir şey diyeceğim, ben seninle konuşmaktan çok sıkıldım. Sen de mi çok sıkıldın? Oha, çok komik olmadım ya.
Ankara mı? Orada deniz yok anne.
Niye, yaşamak için su mu lazım? Balık mıyız biz? Kaçtır işte.
Oğlum sen bu kadar fotokopi niye çektirdin?
Yani çalışacağından değil de insan çektiriyor işte.
Hocam bakar mısın? Köprüye nasıl çıkarım ben?
İlk solda alkol var mı?
Yo.
Adamsın. Sol sağ yan yoldan devam et. Allah'a emanet, baş tacısın.
Eyvallah.
Fenerbahçe ülkene Avrupa'da başarılar diliyorum. Güle güle gidin, efsane olun gelin.
Tamam kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Vay. Vay. Vay.
Mehmet Koçero, Bağcılar Anadolu Meslek.
Nasıl Bağcılar ya?
Patron iki bin lira lazım.
Ne yapacaksın lan?
iPhone altı alacağım.
Kopya bir bak lan kopya. Kopya bir bak.
İç bir Coca-Cola. İç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
Ablana hediye alacağım baldız.
Kafanda ne var enişte?
Saç var.
Ya öf enişte.
Gel kolumu dişle.
Yeah! My niggas.
Cümleten iyi akşamlar. Hiç acelesi yoktu. Çok sağ olun. Hiç acelesi.
Başkan, burada bir park varmış. Yanında okul varmış. Yanında eczane varmış.
Dön geri terstesin.
Ulan karıya bak, anana baban helal olsun be. Bravo. Bravo, müthiş takım çalışması. Bravo. Ulan karıya bak be. Çok güzel.
Arabadan in. İn arabadan. Gerizekalı.
Doktor bey ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt. Evi karıncalar bastı lan.
E sonra ne oldu?
Bütün C D'lere el koydular. Dayımı da tutukladılar amına.
Aşkım Medcezir aç.
Maç izleyeceğim.
Medcezir.
Hayır maç.
Medcezir.
Al kendin aç.
Pardon, fotoğrafımızı çeker misiniz?
Tabii. Buyur kardeşim.
Hey!
Adam kendini çekti.
Ayşe sınavım çok güzel geçti.
Çok kötü geçti. Evlere söyleyeceğim ya.
Sınavım nasıl geçti lan piç? Sikerim sınavını ya.
Hocam bu hafta ücreti veremeyeceğiz.
Yapmayın.
Biliyordum böyle olacağını. beş yüz sene bokuma gitti, bokuma.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm
Neredesin lan sen bu saatte? Nerede kaldın?
Abi şu çoraplarına bak, bir de yaptığın
Ne alakası var çorabımla? Ne alakası var?